Instagram ve Facebook'ta da var.
Şunu da çekeceğiz.
Pusulasız Hayat. Oradan
Bu tamam mı?
Vallahi gitti abi, görünmüyor bu yer.
arkadaşlar oradan özelden atabilirsiniz mesajlarınızı.
iki bin iki yüz tamam, şu canlıyı, şunu, şu canlıyı.
Bitti mi o balık? Uluç devam.
Aha, canlı. Hop hop.
Bak zıplatma ha, geçen sefer kaçırdım.
<laughs>
Ver. Sebo abinin yanına koy.
Bak şimdi.
Tutamadı.
<laughs>
Bunu yakalayabilirsin.
Yakalayamadı canlıyı.
Kafadan kafadan.
O da mı canlı? İkisi de canlı. Of. O onun şeyi var. Kaçma ihtimali. Evet. <laughs>
Kebap kağıt versene kaçıyor. Şimdi var ya.
Aha. Aha. O kaçacak o ya. Şşş, o durmaz o.
Akıllı ol, akıllı ol, akıllı ol.
Kilosuna bak, kilosuna sonra sen.
Akıllı ol, akıllı ol. Evet beyler. sekiz yüz gram gelen bu iki tane yılan balığına böyle sekiz yüz seksen gram. Olduğu gibi üç yüz dedim. üç yüz elli geldi. dört yüz geldi. Yaz abi dört yüz gitti. Ağzına hazırla, poşeti bağla. Bağla.
Kaç.
Evet beyler, bu yengeci isteyen var mı? Burayı da bir yüzlük. Yaz abi, bir yüzlük de bu yengece gitti. Arkada. Orada.
Ya canlı canlı kamerayla çekiyorum. Her şeyi gösteriyorum arkadaşlar. Adamlar artık gördüğüne inanmıyor ya.
Ya levrekle gelme, korkutma milleti. Hemen <laughs>
Korkma. Korkmazlar, korkmazlar, korkma. Evet arkadaşlar, bu iki kiloluk güzel bir levreyi satıyorum. Bu levreyi böyle olduğu gibi bin sekiz yüz dedim. Evet beyler, bu levreye bin sekiz yüz.
<laughs>
Ya yok ufak şu çupraları gel iki tane abi bari. Ha. Bir de onu gel. At abi. Evet beyler, gene güzel bir kilo iki yüz gram gelen bu çupraya olduğu gibi altı yüz dedim. Buraya altı yüzden fazla veren var mı? yedi yüz dediler. elli diyor adam. Yaz abi yedi yüz elli, bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Millet keşke yazdıklarını okusa insanlar da.
Abi Allah. Yani.
Okuma da yok ki.
E şimdi bundan bak. Evet beyler, üç yüz gram gelen iki tane istavrit. Olduğu gibi bir yüzlük dedim. Yaz abi, bekar işi gitti. Ya Ahmet Hoca ne kadar uyuşmuş ya, böyle açıyor torbayı ya.
Açılır açılır.
Evet arkadaşlar, iki kilo üç yüz gram gelen bu güzel yeni levreyi satıyorum. Burayı olduğu gibi iki bin dedim. Bu levreye iki bin.
üç yüz mü?
iki üç yüz. Kaldır abi.
Oo.
Korktun mu var? İyi.
Erol abi hoş geldin.
Evet beyler, güzel bir levrek geldi. bir kilo üç yüz gram gelen bu güzel levreye olduğu gibi bin lira dedim. Evet, bir kilo üç yüz gram beyler. Burayı bin.
Daha ne olsun ya.
sekiz yüz seksen gram gelen bu güzel levreye olduğu gibi beş yüz dedim.
Yaz.
İki yerden beş yüz var arkada.
beş yüz on.
beş yüz on geldi.
yirmi.
beş yüz yirmi geldi.
beş yüz elli.
Belli diyor adam.
altmış.
beş yüz altmış geldi. Yaz abi beş yüz altmış gitti bu tek levreğimiz burada.
Gece kırmızı abi balık alırım hadi sor.
Evet beyler tam bir kilo gelen bu güzel levreye olduğu gibi olduğu gibi sekiz yüz dedim. Bu levreye sekiz yüz. Ufal bakalım ufal. Minik. O bir kilo geldi. Evet beyler. Gene güzel bir kilo devam ediyor. Burayı da sekiz yüz dedim. Çevir abi.
Arkadaşlar zaten sizin de söylediğiniz gibi bu bir açık artırma. Bu bir artırma.
Abi.
Adı üzerine açık artırma yani artırılır fiyat artırmalarda.
Heh. Değişiklik yap yani.
Eksiltme çok nadir olur. Balık satılmaz reaksiyonu.
Ne ya bu? Yengeç mi?
Bantlama
Yok bantlamamışlar ama baygın şu anda. Daha ölmemiş, kalbi atıyor.
Ayıktırsın sen onu.
<laughs> Evet beyler bu iki tane yengeci isteyen var mı? Böyle olduğu gibi burayı üç yüz dedim. Bu iki yengece üç yüz. Şöyle dursunlar abi. Gel bakalım. Evet iki tane levrek geldi arkadaşlar. Bir kilo yüz altmış gram gelen bu levreye. Olduğu gibi sekiz yüz dedim. Bu iki levreye sekiz yüz.
Yaz abi.
Gel sekiz yüz gitti abi bu da peşin. İyi yanar arkanda. Evet dil balığı isteyenler dört tane dil balığı geliyor. beş yüz kırk gram gelen bu dört tane dile olduğu gibi dört yüz dedim. Yaz arkaya dört yüz gitti abi arkada. Cuma ne yapıyorsun ne? İyi misin? Sen ne yapıyorsun? İyi yavrum. Evet beyler bir kilo yüz gram geliyor. iki mırmır iki lidaki. Olduğu gibi burayı dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi dört yüz gitti bu güzel balığımız.
Arkadaşlar açık artırma dünyada bir gelenektir.
Orada.
Yüzyıllardır süren bir gelenektir bu. Hindistan'da, Zanzibar'da, Japonya'da her yerde yapılır.
Evet beyler canlı canlı yılan balıkları geliyor beyler. Tam zamanıdır. Bir tane daha koy abi. Koy onu da abi. Evet iki tane yılan balığı bir kilo altı yüz gram geldi. Bu iki tane yılana böyle olduğu gibi yedi yüz dedim.
Yaz.
yedi yüzden fazla veren var mı? Yaz abi yedi yüz gitti iki yılan. Bağla ağzını bağla. Uluç. Evet beyler güzel bir levrek geldi. dokuz yüz gram gelen bu güzel levreye olduğu gibi altı yüz dedim. Bu levreye altı yüz. dokuz yüz gram beyler. Kiloya yakın bir levrek. Buradan geldi ilk önce. altı yüz on geldi. altı yüz yirmi geldi. altı yüz otuz dediler. Yaz abi altı yüz otuz gitti bu güzel balığımız burada.
Kalabalık ha burası.
Burada. İki tane koy abi ufaklardan.
Bu kadar kalabalık.
Evet beyler iki tane ufak levrek bir kilo yüz gram geldi.
Yani.
Olduğu gibi burayı yedi yüz dedim. yedi yüzden fazla veren var mı? Yaz abi sağıma gitti yedi yüz lirayla. Geldi abim.
Evet beyler gene güzel bir levrek geldi. Bekar eşi yedi yüz yirmi gram gelen bu, lev bu levreğe olduğu gibi dört yüz dedim. İki yerden dört yüz var. Yaz abime gitti dört yüz lirayla burada. Evet beyler gene güzel bir levrek sekiz yüz altmış gram geldi. Burayı da olduğu gibi beş yüz dedim.
Yaz abi.
beş yüzden fazla veren var mı?
beş yüz on.
beş yüz on arkamda. beş yüz elli diyorlar. Yaz abi beş yüz elli gitti. E, geç kaldın yeğenim, balık pişiyor. Orada. Evet beyler gene güzel bir levrek geldi. sekiz yüz seksen gram ve burayı da beş yüz dedim.
beş yüz yirmi.
Bak abim fazladan verdi. Yaz beş yüz lira abi arkaya. Veriyorlar dediğimde yirmi dersin abi.
Arkadaşlar geçen kadayıf
Gör der.
Abi onu yazsana Murat.
tatlısı sipariş edelim internetten.
Murat diye yazıyorsun abi.
Benim mahallenin orada.
Kart çekecek en son Murat.
Benim mahallede varoşlara yakın bir yer. bin altı yüz liraydı kilosu.
Evet beyler gene güzel bir balığımız geliyor.
bin altı yüz kadayıf.
İki tane levreğimiz geldi. bir kilo yüz altmış gram. Olduğu gibi sekiz yüz dedim buraya beyler. bir kilo yüz altmış gram beyler. Yaz abi sekiz yüz gitti bu iki levrek geliyor. Gene iki levrek geliyor. Şu ufağı da koy abim.
Dolayısıyla her şey pahalı yani. Bu da pahalı.
Evet beyler gene iki tane levrek. İğneleri ağzında beyler bizden. Olduğu gibi bin lira burayı. bir kilo dört yüz gram beyler. Burayı bin. Yaz abi bin lira gitti bu iki levrek şurada abimize. Gene güzel bir tek bir levrek geldi. dokuz yüz yirmi gram gelen bu levreğe. Olduğu gibi altı yüz dedim. dokuz. Kim dedi ver?
Burada.
Yaz abi arkaya.
altı yüz.
altı yüz. Evet beyler gene sekiz yüz kırk gram gelen bu balığa. Burayı da beş yüz dedim.
Yaz abi.
beş yüzden fazla veren var mı? beş yüz on geldi. beş yirmi diyor adam.
beş yüz yirmi.
elli dedi adam. Yaz abi beş yüz elli gitti tam orada kardeşimle. Demek öyle ya Mehmet abi. <laughs> Evet beyler bir kilo gelen bu iki tane güzel levreye. Burada bir indirim var beyler. Olduğu gibi altı yüz dedim. Bir kilo beyler. Yaz abi altı yüz gitti bu iki levrekte. Üç tane geliyor. Üç tane güzel geliyor. Evet beyler üç tanesi bir kilo üç yüz gram geldi. Olduğu gibi dokuz yüz dedim buraya. Burayı dokuz yüz. bir kilo üç yüz gram yaz abi. dokuz yüz gitti orada. Evet beyler iki tane geldi güzel levreğimiz. Birisi yeri bir kilo üç yüz gram ve burayı da dokuz yüz dedim. bir kilo üç yüz gram beyler. Burayı da dokuz yüz. Çeviriyorum. Çevirdim. Tek bir levrek geliyor beyler. sekiz yüz yirmi gram gelen bu güzel levreğe olduğu gibi beş yüz dedim.
Yaz abi.
Yaz arkaya beş yüz gitti abi.
Murat.
Evet Murat'a bitti. sekiz yüz kırk gram geliyor. Burayı da beş yüz dedim. Bu güzel levreye de beş yüz. Yaz abi bir tane daha beş yüz gidiyor.
Arkadaşlar biz balık ucuz demiyoruz.
Arkada abi.
Deniz balığı zaten pahalı.
Al abim böyle.
Her yerde pahalıdır.
Çekiver.
Buradan daha güzel deniz balığı alabilecek bir yerde yok zaten.
Evet beyler kupa isteyen var mı? Kupalar geliyor. Ey maşallah be.
Ama piyasa o kadar çiftlik balığı doludur ki levrek ve çupra.
Badem bunlar. İrilerini seç bak güzelim.
Siz on fiyatları bildiğiniz için burası size çok pahalı geliyor. Halbuki bilen için burası çok ucuz.
Bir buçuk yapar o zaman.
Evet beyler bir buçuk kilo bu güzel gopezler beyler sabah suyu. Burayı olduğu gibi beş yüz dedim. Yaz abi beş yüz lira gitti bir buçuk kilo. Koy onların da hepsini bakalım abim benim.
Küfür, hakaret, siyaset yasak arkadaşlar kanalımızda, engelliyoruz.
Horozları koyma abi. Evet beyler gene bir kilo dokuz yüz gram geldi. Biraz boyları ufaldı ama boyuna göre para. Olduğu gibi beş yüz dedim. iki kilo beyler, bir kilo dokuz yüz gram. Burayı beş yüz. Yaz abi beş yüz de bu gitti. Tam karşıda.
At abi onu da için.
At için abi eşantiyonunu.
İzmir Karşıyaka burası. Mavişehir Balıkçılarına.
Hacı abimin topanları gelmiş. Hacı abim nerede?
Hadi arkada ya, nerede olacak?
Evet beyler bir kilo yüz gram gelen bu topana olduğu gibi iki yüz elli dedim. Yaz abi iki yüz elli gitti piş topanlarımız. Evet beyler bu üç tane topanın yanında iki tane de levrek var. Aslan yavrusu var içinde. İki tane beyler. Burayı böyle olduğu gibi üç yüz dedim. üç yüz orada. yirmi diyor adam. otuz diyor arkadan. Yaz arkaya abi. üç yüz otuz gitti.
Biz piyasada ucuz levrek çupra alıyoruz diyen arkadaşların hepsi çiftlik balığı alıyor arkadaşlar maalesef.
Orada abi. Evet çipra isteyenler yanıma beyler. Kabalidakiler geldi. Üçü bir kilo gelmedi mi? Gelmedi. Dördü bir kilo iki yüz gram gelen bu güzel balığa olduğu gibi beş yüz veriyorlar. beş yüz on geldi. beş yüz elli geldi. Yaz abi.
beş yüz altmış.
Geçti. Aa, bekliyorsunuz abim.
Sinemaya girdi balık.
Evet. Çok... Evet beyler gene gene, gene bir kilo yüz gram gelen bu güzel bir mırmır dört tane kabalidaki olduğu gibi dört yüz elli dedim.
Kaça gitti son balık? beş yüz elli.
altmışı var, yetmişi var, sekseni var. beş yüz arkamda. elli dedi adam. Yaz abi beş yüz elli gitti bu güzel balığımız kardeşim de. Yetişen alıyor. Ey maşallah. At abim, at abim. Ey maşallah bir kilo geldi beyler. Bir kilo altmış gram beş tanesi. Olduğu gibi üç yüz elli dedim. altmışı var, yetmişi var, sekseni var, dört yüz diyorlar. on geldi arkadan.
dört yüz yirmi.
Y-, yirmi geldi. otuz geldi buraya. kırk. kırk dedi adam.
Kırmızılı abim bastırıyor.
elli dedi. Yaz abi parayı bastı adam. dört yüz elli liraya gitti.
Alamadı. <laughs>
Bastır abicim. Bir buçuk kiloya bakalım. Evet beyler geliyor gene bir buçuk kilo bir lidakimiz geldi. Olduğu gibi beş yüz dedim.
Yaz.
Evet.
Bir iki yerden beş yüz var.
beş yüz on. altı yüz.
altı yüz diyor adam abi.
Ah.
Yaz abi arkada.
Evet evet.
<laughs> Kırmızılı abi aldı sanırım.
Parayı duyarım değil mi?
Bayılırım parayı.
Ha, yok.
Ha, neden para da öldü benim.
Yine alamadı.
Gel abim. Evet beyler. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Üçünü bir ilk önce koy çıkalım oradan. Evet abicim. İki tane mırmır, bir tane kabalidaki bekar işi sekiz yüz gram. Hepsine üç yüz elli dedim.
Yaz abi.
Yaz abi gitti. Sağ tarafımda geldi.
Balıkçılık açık artırma tüm dünyada bir gelenektir.
Evet iki tane yeni mavraki geliyor beyler.
Yüzyıllardır da devam eden bir gelenek.
İki tane yeni mavraki bir kilo yedi yüz gram. Olduğu gibi dört yüz elli dedim. Beyler tuzla balığıdır. Yaz abi dört yüz elli gitti iki mavrakimiz.
Abi kafalarını öyle koy da adam tutamıyor bak, zıplıyor bak adamlar.
Ulan sen çevir.
Evet beyler bir kilo dört yüz altmış gram geliyor bu iki tane. Burayı da olduğu gibi dört yüz dedim. Burayı dört yüz. Yaz abi dört yüz gitti iki mavraki. İşte o arkadaş yanlış yapıyordu onlar. Bir buçuk kilo beyler. Bir buçuk kilo.
Poşete dolduramıyorum.
Olduğu gibi burayı da dört yüz dedim.
Çeviremiyor.
İndirim var beyler.
Tepsiyi çeviremiyor.
Bir buçuk kilo dört yüz. Çeviriyorum abi.
Heh, şimdi çevirdi bak.
Aluş balık mı alacaksın? <laughs>
Bir de komik komik, yok burada adamlar var, yok burada bilmem ne var.
İki tane yengeci varmış.
Ben emekli müfettişim arkadaşlar.
<laughs> Evet beyler ağzı bağlı bağlı yengeçler geldi canlı canlı.
Burada savcısı, hakimi, doktoru. Herkes alışveriş yapar burada.
İri bir yılan balığı da var. Evet beyler üç tanesine olduğu gibi dört yüz dedim. üç yerden dört yüz on geldi, dört yüz elli geldi. beş yüz üç yerde. beş yüz orada. Yaz abi beş yüz gitti tam karşıya.
Anladın mı?
Canlı tabii, ne zannettin ya? Ölülerle ne işimiz var? Karşıda. Evet yeni bir yılan balığı geldi. bir kilo yüz altmış gram bu yılana olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? Yaz abi.
Komutan.
Komutan. Gönder. Evet beyler güzel bir levrek geldi. bir kilo yüz gram. Olduğu gibi burayı da sekiz yüz dedim. Burayı da sekiz yüz.
Balık, balık müfettişiyim.
Evet üç tane levrek geldi beyler. Porsiyonluk bir kilo dört yüz gram gelen bu üç levreye olduğu gibi bin lira. Burayı bin lira. bir kilo dört yüz gram arkadaşlar. Burayı bin. Çeviriyorum. Bir, bir yengecimiz daha varmış burada. Evet beyler canlı canlı. Vay da o da.
Heh.
Evet beyler burayı da yüz elli. yüz altmış geldi, yüz yetmiş geldi, yüz seksen geldi. doksan geldi, iki yüz geldi. iki yüz on geldi. Yaz abi iki yüz on gitti can. Aynı orada. Evet beyler yedi yüz yirmi gram gelen bu dillerin hepsine dört yüz dedim.
Ver abi.
Yaz abi.
Yaz olsun.
dört yüz. Nereden geldik önce? Heh, ver buraya abi. Heh, buradan gönder abi. İki tane topan geliyor. Cuma. Vereyim mi sana topan? Çok güzel bunlar. İki.
Abi aldığınız balığı söyleyin de ya.
Beyler iki kilo yüz seksen gram geliyor bu iki topan. Burayı olduğu gibi yedi yüz dedim. Burayı yedi yüz. iki kilo yüz altmış gram beyler. Kaldır abi. Çıkardık mı onu?
Arkadaşlar sayımız çok arttı. Dikkat edelim. Evet, teşekkür ederim.
Tek çıkar onu. Evet beyler bir kilo yüz gram gelen bu güzel levreye olduğu gibi sekiz yüz dedim. Bu iri levreye sekiz yüz.
Arkadaşlar burası İzmir Karşıyaka Mavişehir Balıkçı Barınağı. Pazartesi her gün dokuz buçuk mezat yapılıyor. Biz de her gün canlı yayındayız.
Lidaki yok, lidaki götürecek.
Neredeyse iki yıla yaklaştık. sekiz yıldır da mezat yayınları yapıyorum.
Lidaki yok. Eh maşallah dile bak. Evet beyler dört yüz gramlık bu dile olduğu gibi dört yüz dedim.
Ver abi.
İki yerden dört yüz var. Onu var. yirmisi var. ellisi var. Yaz abimize gitti dört yüz elli lirayla bu tek dil.
Oo.
Ahmet hocam arkanda.
Gel. Gel. Buyurun. Heh.
Değil mi?
Evet beyler bu tek sekiz yüz seksen gram gelen bu levreye olduğu gibi burayı da yedi yüz dedim.
Bu bot mod ne ya? Bir de bir de bu muhabbet var.
Gel onu da bakalım şunu da. Gene aynı ya. Gene dokuz yüz altmış gram geldi. Burayı da yedi yüz dedim. Gel topan da abi. Evet bir kilo yedi yüz gram gelen bu iki topanı satıyorum beyler.
Bitti mi?
Çevir bunu abi.
Evet, sanırım keşfetmiştik bugün.
Bir başka koysana.
Normalde zaten bin kusur civarında izleniyorduk. Bugün iki bin lira açtık.
Evet beyler bir kilo dokuz yüz gram geliyor bu güzel iki tane topan. Burayı olduğu gibi beş yüz dedim. İndirim yaptım beyler. Vay anasını. Çevir abi. İstavrit hiç yok.
Başa geçtik.
Hiç yok.
Başa geçtik.
İstavrit hiç yok.
Onu, onu niye çıkarmıyor? O ikinci balığı.
İkinci balığım.
Konser mi yapıyorlar?
Açılmıyor işte iki sırada ya. Evet beyler iki kiloluk bu güzel levrek. Burayı olduğu gibi bin sekiz yüz dedim. Burayı bin sekiz yüz. Levrek değişiyor. Hep levrek. Vallahi abi getirin buraya sıralayalım bu balığı. İsteyene verelim.
Nerede şeyhlik varsa doldu yalnız kanal yandı.
Gel süreyim abi. Bu balık şey, oraya çıkar çıkar balığı mahvediyoruz.
Yandı. İyi güzel izleniyoruz da.
Getirin abi isteyene verelim abi. Ne istiyorlar? Yazık günah böyle eziyoruz bunları.
Bu, ondan sonra bunlarla uğraş. İşin gücün yoksa artık.
Hepsi levrek. Şu iki, şu iki yengeci de verelim kurtulalım abi şuradan.
Makaramın eğitim yapmaya geldi.
Kardelen abi. Evet beyler bu iki yengece yeri beyler. Olduğu gibi üç yüz dedim. Burayı üç yüz.
Arkadaşlar boşuna kendinizi yormayın.
İsteyen olursa vereceğim abi.
Hakaret, küfür, troll yapanları anında atıyoruz.
Bekle abi.
Bilginiz olsun. Siz abone kasmak gibi derdi yok bu kanalın. Onun için bu tür arkadaşları asla aramızda barındırmıyoruz.
Şuraya koyayım bunu abi.
Hemen güle güle diyoruz.
Onu da şöyle koy abi. Veya buraya koy.
Al abi onları oradan. Haydır abi onları.
Şeyden geliyorum ben. Bir dakika abiler geçeyim şöyle müsaade edin abi.
Bu, bunların çoğu yeni geldi sanırım. Az önce bu kadar levrek yoktu.
Haydi balığı gene çıkarıyoruz.
Bak canlı hepsi.
Şimdi buradan hangisi?
Evet.
Abi yukarı çıkarsanız ben size hepinize.
Kilo üstüne dokuz yüz gram veriyor.
Bir tane mi?
Abi bunlar arkadan boş poşet istiyorum.
Şöyle geçerseniz yukarı arkadaşlar ben hepinize yardımcı olacağım. Yukarı çıkmanız lazım ama.
Alt, alt sırayı bırakın abi.
He? Lidakileri mi?
Acaba Ankara hali balık nereden geliyor acaba?
Çıkarırız dedi. Koy, koy oraya abi. Hepsini koy lidakileri mırmırları.
Bir bak bakalım menşeine o balıklar nereden geliyor Ankara hali.
Tamam abi.
Bana önce isim söyle abi sen abi.
Al yaşa.
Erkan, Erkan abi.
Deniz olmayan yerde buradan ucuz olma ihtimali ne kadar olabilir arkadaşlar?
Bir kilo dört yüz.
Biraz mantığınızı kullanın ya.
Yok abi bir şey söyleyeyim. Toptan fiyatını söylüyorum size.
Bunu buradan mı geleyim?
Dede bir kilo sekiz yüz gram o balık.
Bir kilo altı yüz.
altı yüz lira o balık. Koy abi.
Koy.
altı yüz lira abi. Evet.
Alıyor mu? Koy koy.
Bunu vereyim mi hepsini? Bak son fiyatlar bunlar.
Al abi.
Yani top toptana giden fiyatlar.
Türkiye'de bu levreklerin en çok tutulduğu yer bu bölge.
İstiyorsan çekiyor.
Erkan bir kilo altı yüz.
E, hepsini birden çek bakayım kaç kilo gelecek.
Arkadaşlar Karadeniz'de ne kadar levrek çıkıyor Allah aşkına?
Şurayı sok çuprayı içeri abi.
Deniz balığından bahsediyoruz.
beş kilo diyeceğim onu sana. yedi yüz liradan ne yapıyor beş kilo? üç bin beş yüz. Çatlat. Parayı. <laughs>
Arkadaşlar deniz değil onların çoğu. Sizin levrek çupra diye aldığınız balıkların çoğu çiftlik. Balık halleri de çiftlik kaynıyor. Levrek ve çupra olarak. Ben balık hallerine de gidiyorum.
Osman şöyle bir tane topanlardan ver bir tane ya.
Artık bunu söyleye söyleye gerçekten ben de bıktım da siz de bıktınız.
Yılmaz abi torba yırtıldı.
Evet abiler. Şimdi söyleyin. Ben size buradan yardımcı olacağım.
Osman sen bana bir tane şöyle iri topanlardan iri topanlardan ver.
Yeri topar mı istiyorsun sen?
Güzel biliyorsun bak.
Sen deniz levreği aldığını zannediyorsun sadece maalesef.
Ki nereden alın?
Üzgünüm ama.
Almayın, balık almayın benden başka.
Abi balık almayın, o tek oradan yazıyor.
Ben ben ayarlıyorum onu.
Uluç'un balığı beş yüz gram mı geldi abi?
beş yüz.
üç yüz elli lira abi.
Uluç yarım kilo. üç yüz elli.
Şimdi bir tane yedi topan bulsana. Cuma'ya. At bakayım şunu abi. Bir dakika abi bekleseniz.
Motorcu. Bir kilo yüz seksen.
Yetiyor mu abi? Bir tane daha vereyim yanına. Yetmez bak. Ha? Tamam üç yüz elli lira abi.
Kimin bu?
Oraya Cuma'nın arkada peşin. Ya, ya. Yarım topan.
Osman abi. Şu canlı devreyi alabilir miyim? Bunu mu abi?
Şu, ha, şunu mu? Onu tartıver abi bana.
Uluç.
Uluç'u tartıyor canlı canlı.
Allah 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 Allah.
Evet beyler canlı canlı bunlar.
İki buçuk kilo.
İki buçuk kilo abi. He? Abi iki bin iki yüz o. Şey, bir, iki buçuk kilo değil mi? bin iki yüz abi.
İki buçuk. Ya ne bin iki yüz ya?
Bir şey.
İki buçuk. İki buçuk.
Ha, iki buçuk mu? İki bin, iki bin iki yüz, iki söyleyeyim doğru.
iki bin iki yüz.
yedi yüz gram abi, beş yüz lira.
Evet. Şu üzerindeki abi olan çeker.
Abi çekeceğim. Bir dakika. Abi.
Şunu mu?
Yavaş. Şunu, şunu çekeceğiz abi ilk önce.
Bir saniye abi.
Heh.
Vuruş devam ediyor.
yedi yüz gram beş yüz lira.
Teker teker.
Abi abiler bekleyin. Tek tek.
beş yüz abi benim.
Şu, şu, şunu çekeceğiz.
beş yüz buranın.
Şunu çekeceğiz.
Bunu mu?
Evet abi.
Mezat bitti. Şu an artık normal satış başladı.
Bir, bir, bin iki yüz abi o.
Şu an artırım yok.
Enişte hangisi? Şu.
Tamam onu çekeyim abi.
Gitti mi o balık?
Şu
Tamam
bin iki yüz.
Seco.
mı bu?
bin iki yüz bu abi.
Seco.
bin iki yüz.
Seco'nun balığı.
Seco. Seco. bin iki yüz geldi.
dört yüz seksen. dört yüz seksen lira.
dört yüz seksen üç yüz lira versin abi.
Değil mi?
üç yüz lira abi.
Tamam abi. Abi şu beş yüz lirayı gönder.
Abi ayrı mezatlar.
Eyvallah sağ ol abi.
Al beş yüz abi.
Evet abiler söyleyin şimdi ben yardımcı olayım. Canlı canlılar bak.
üç yüz gitti değil mi son balık?
Gitti abi gitti.
üç yüz lira.
Arkadaşlar denizin olmadığı illerde siz ucuz balık yiyorsunuz.
Ayrı ayrı mı yapayım baba?
Biz dibindeyiz.
Şimdi abi buradan da yap bakayım bir tane.
Biz pahalı yiyoruz. Sizlere ne mutlu.
Bakayım abi.
O biri geçer. Şunlar bir kilo, bir kilo.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Şunları şu, şu değil o geçer.
bir kilo üç yüz.
Bak şu ikisi birer kilo abi. Ha o bir kilo, şu bir kilo, şu bir kilo.
Şunu şunu al abi.
Eline dikkat.
Isırdı ısırdı.
Isırmaz ya.
Tamam bir o. Al.
İki tane mi?
İki tane olacak abi.
Al bu da bir.
Abi tam iki kilo geldi. bin sekiz yüz. bin sekiz yüz abi.
Bak öğren bak, öğren bak, öğren bak.
Az daha olur.
Ben nasıl koyuyorum? Kafa aşağıya.
Poşeti yapıştıra gidiyor.
İki tane poşet veriyorum.
Elle koyuyor. Ben bir kepçeyle atıyorum.
Arkadaşlar yayınımızı beğendiyseniz ekrana çift tıklayıp kanala destek olabilirsiniz.
<laughs> Evet başka hangileri istiyorsun? Başka?
Destekleyenlere teşekkür ediyoruz.
Gel.
Sağ olun.
Pişirmeyi biliyor musun? Kaç, kaç dedik? beş dakika, on dakika kaynar yeter.
bin sekiz yüz dedik.
Bu yengece iki yüz lira yazsanız ya.
Son levreye.
Kardelen.
Kardelene iki yüz lira yengeç. Al bunu abi. Hah.
Çünkü deniz balık çok az Türkiye'de maalesef.
Hani şu da yengeç olacak orada. Başka yengeç isteyen var mı beyler?
Düşündüğünüz gibi değil.
Kasaya koy onu abi.
Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizde deniz levre ve deniz çuprasına ulaşmanız çok zor.
Evet arkadaşlar söyleyin buradan yardımcı olayım. Çiçek gibiler vallahi billahi şuraya bak. Çiçek çiçek.
Çok nadir bulunan balıklar. Piyasada sizin aldığınız balıkların yüzde doksan dokuzu neredeyse çiftlik, çupra ve levrek olarak konuşuyorum.
Arkadaşlar istediğiniz bir şey varsa söyleyin kaldıracağım. Abiler söyleyin kaldıracağım balığı.
Bir ürün az olursa, talep de çok olduğu zaman doğal olarak arz talep dengesi dolayısıyla fiyatlar yükselir.
Ha.
Her zaman bu böyledir. <clears throat> Ortalık çiftlik balığı kaynıyor.
Aha bunlar şunu tartsan abi bana be.
Dolayısıyla da üç yüz dört yüz liraya çiftlik levre çuprası alabilirsiniz.
Şunu. Olur şuna.
Çünkü tonlarca üretiliyor çünkü.
yedi yüz gram abi. beş yüz lira.
Tamam. Be, koy onu torbaya abi. Oraya tamam abi. Kart gelecek. Şeyin ya Uluç'un.
Oraya yazılmadı.
Yazılmadı oraya.
Yengeçler isteyen var mı?
Yengeci isteyen var mı iki tane beyler? Ucuza vereceğim iki yüz ikisine. İkisine iki yüz.
Kimin balığı aldı o?
Uluç Uluç abi.
Kaç paraydı o?
beş yüz.
Aleykümselam.
Kaç gramdı?
Yarım kilo.
Arkadaşlar kendine güvenen bir tane bir balık restoranına gitsin.
yedi yüz gram abi. beş yüz yedi yüz gram o.
Bana bir deniz levreği yapın desin bakalım. O zaman fiyatı göreceksiniz kaç liraymış. Ama deniz isteyeceksin ama.
Kart çekecekler böyle gelebilir abi şöyle.
Kart çekecek olanlar arkadaşlar oraya git.
Kartının limitini artırarak gideceksin ama restorana.
Kartlarını çeksin.
Öyle üç beş bin lirayla gidersen bulaşık yıkarsın.
Kart, kartalım abi. bir kilo yüz gram. bir kilo yüz yirmi gram. dokuz yüz o abi.
O zaman deniz balığı kaç liraymış öğrenmiş olursunuz hem arkadaşlar.
Bazen Uluç ne kadar geliyor? Abi bakayım. Burada yok. Var burada iki tane. Ha burada var abi.
dokuz yüz gram var.
Var var var. Bu iki tane var burada. Al şunları abi. Al. Bu iki tane abinin işine yarar.
Kimin abi o?
Seco'nun abi. dokuz yüz gram. Tamam mı abi? Ha, yok güzel altı yüz lira abi iki tane. altı yüz lira yaz abi Seco'ya.
Ne kadar abi?
altı yüz yaz Seco'ya.
dokuz yüz dokuz yüz.
Hakan yazdın mı altı yüz Seco?
Heh. Bitti mi abi?
altı yüz Seco.
Ama
Seco al.
Ver abi.
diyeceksiniz ki restoranda ısrarla deniz levre ya da deniz çuprası istiyorum diyeceksin. Yoksa orada da çiftlik getirecekler sana. Israrla ben deniz istiyorum diyeceksin ama fiyatına katlanacaksın sonra.
Arkadaşlar istediğiniz bir şey varsa söyleyin.
Gör bakalım ne gelecek senin önüne. O zaman anlayacaksın yani neymiş bu <laughs> deniz balığı diye.
Levrek bunun altında da var.
Abi bu sene.
Alıcı önemli yani.
Millet niye buraya koşa koşa geliyor? İşte bu yüzden koşa koşa geliyor. Çünkü bu deniz balığını sen herhangi bir restoranda yemeye çalıştığın zaman zaten bütçen yetmez ona.
Abi bin sekiz yüzü çek.
Yiyemezsin zaten. Ama buradan yine de iyi kötü bir şekilde alıp iyi kötü e, tüketebiliyoruz yani. Mesela irilerini almıyoruz, ne yapıyoruz?
sekiz yüz gram.
Kilosu dört yüz beş yüze daha küçüklerinden alıyoruz. E, onlardan şey yapıyoruz.
Ha, bir tane o.
Zaten restoranda da porsiyonluk getiriyorlar size. Gidip de böyle kocaman kocaman balık yapmıyorlar.
Levrek olmaz. Bir tanesi geçer bir buçuk kilo. Geçer abi.
Sen almadın mı?
Yok ufak yok.
Ufaklara bakalım oğlum.
Yok ki abi.
Bin lira çektik.
Verdik onları ya.
Murat. Al abi.
En ufak.
Ya şöyle araştırıp baksalar,
Bunları dokuz yüz liradan aşağı.
yani kilo üzeri mesela deniz levrek Google'a yazsalar bile karşılarına çıkacaklar rakamlar bile onları aslında uyandıracak biraz ama veya gidip bir balık haline gidip gerçekten ama deniz balığını bulup orada fiyatları sorsalar. Çünkü bunun merkezi balık halleri. E gidin bir sorun bakayım deniz levre, deniz çuprası kaç lira?
beş yüz.
Ama orada da doğru balığı soracaksın ama. Gidip orada da çiftliği sorarsan gene aynı döngüye gireriz. Gene kısır döngüden çıkamayız.
Bir buçuk kilo yapıyor, bin iki yüz yapıyor. Tekini vereceksin abi.
Arkadaşlar Migros Carrefour'a deniz çok nadir geliyor.
Bu yedi yüz lira. Bu tek alan ne kadar?
Migros Carrefour'un çoğunlukla sattığı çiftlik.
beş yüz seksen, dört yüz lira.
Kimin balığı abi?
Motorcu. Motorcu abi.
Ee,
dört yüz, dört yüz lira peşine. dört yüz peşin abi.
balık ne kadar geldi?
beş yüz seksen.
Al abi. dört yüz.
Evet abi. Bu sana babacım. Bunların hepsini vereyim baba. Sana yüz elli liradan baba. Doldur hepsini abi.
Erkan. Evet. Erkan Kemal.
Ben levreyi ne zaman övdüm ya? Fiyatlardan konuştuk sadece.
üç kilo iki yüz gram. üç kilo dört yüz.
Ama severim levre. Levrek güzel balıktır. Şimdi öveyim biraz.
beş yüz lira verdim yeter baba sana.
Ne kadar geldi bu balık?
üç kilo dört yüz.
beş yüz mü?
beş yüz abi.
Al abi.
Evet, kapatabiliriz beyler.
Evet. Mezat bitti, yayın bitti. Siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım arkadaşlar.